Ne, Gülen cemaati ne istemiş olabilir ki? Ee, böyle e, ne, ne diyelim e, böyle bir operasyonla karşılaşıldı. E, operasyon kalkışmalarıyla karşılaşıldı ve böyle bir süreç yaşanıyor.
Evet.
Ne talep etmiş olabilirler size göre?
Yani onu bilemem. Onu bilemem de biz e, normal vatandaşlar olarak dışarıdan gördüklerimiz ve hayat içindeki birebir e, gözlemlerimiz üzerinden e, hareketle konuşabiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Yani güç istiyorsanız eğer, yani bütün yani güç istiyorsanız bütün güç e, elinize geçmeden doymazsınız.
Yani yönetim mi?
Yani ilkesel bir e, duruşunuz varsa, yani bir yerde sizin olup olmamanız, bir makamda sizin olup olmamanız sizin için önemli değildir. İlkenin hâkim olması, ilkenin galip olması sizin için önemlidir. Eğer hak, ilke belirli olarak ki ahlaki duruş bunu gerektiriyor, Benim olup olmamam değil, ilkenin e, geçerli olup olmaması benim için değerlidir dersiniz.
Tabii.
Yok, güç e, sizin için belirleyici ise, yani gücü e, elde etmeye çalışırsınız ve gücü de son noktada ne, nereye kadar? Yani bütün güç, bu ülke değil daha da şey, bütün bir küresel e, güç, e, sizin elinize e, geçene kadar doymazsınız.
Güç tabii.
Yani Bruce Springsteen'in e, gençliğimde duyduğum bir şarkısı vardı. İyi ki duymuşum diyorum. Yani e, yani Türkçesinde ufak tefek, yani aklımda kaldığı kadar hatalar olabilir ama şu manada.
Hı hı.
Diyor ki e, şimdi fakir adam şey zengin olmak ister. Hani zengin adam diyor kral olmak ister. Kral da diyor e, tatmin olamaz, Bütün gücü bütün dünyayı ele geçirene kadar.
Hı.
Yani ben böyle bir şey, bu güç problemi, yani güçle sınavını verememe, hani güç psikolojisini dahası güç psikozunu aşamama son tahlilde. Yani şunu elde edersiniz doymazsınız. Yani e, daha fazlasını istersiniz, daha fazlasını istersiniz. En sonunda işte e, vesayet kurmak, ülkenin gizliden e, hakim olmak istersiniz. Onda da doymazsınız. Bu defa bir bütün olarak Müslüman dünyaya hakim olmak istersiniz. Oradan da dünyaya atlamak istersiniz. Normalde yani zihin böyle çalışıyor.
Evet.
E, güç merkezde ise.
Peki bu merkezde ise peki.